Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Çokgenler geliştirici sorular bir ile birlikteyiz. İlk sorumuza bakarsak arkadaşlar, A B C D düzgün beşgen, F H eşittir D E'ye olduğuna göre B F H kaç derecedir diye sorulmuş. Düzgün beşgenin bütün kenarları birbirine eşittir dedim. Ve düzgün beşgende iki kenar ayıran bir köşegen çizdiğimizde yüz sekiz, otuz altı, otuz altı üçgenleri oluşuyordu. O zaman burası da otuz altı, otuz altı olacak dedim. Bir iç açısı yüz sekiz derece olacağı için buraya kalır yetmiş iki derece. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacağı için yetmiş iki, otuz altı daha yüz sekiz olduğu için burası da yetmiş iki derecedir. Burası da ikizkenar üçgen gelir. Burada eşittir. Yine bir iç açısı yüz sekiz derece olacağı için burası yetmiş iki derecedir. İkizkenar üçgen olduğu için burası da yetmiş iki derecedir. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olacağı için x'e otuz altı kalır arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C D F G H düzgün sekizgen. A B dört birim olduğuna göre alan A B C H kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Biliyorum ki bir düzgün sekizgenin iç açısı yüz otuz beş dereceydi. O zaman buradan iki tane dik indirirsem buralarda doksan kırk beş kırk beş üçgenleri oluştu. Bir kenarımız dört birim olduğu için doksanın karşısı dört ise kırk beşin karşısı iki kök ikidir dedim. Aynı şekilde burası da iki kök ikidir. Buralarda iki kök ikidir dedim. Dikdörtgende karşılıklı kenarlarda birbirine eşit olacağı için burası dört birimdir dedim. Şimdi iki tane üçgenimiz ve dikdörtgenimizin alanını bulacağız. Dikdörtgenin alanı dört çarpı iki kök iki artı iki tane dik üçgenlerin alanı dik kenarların çarpımının yarısı dedim. dört kere iki kök iki sekiz kök iki. İkiler birbirini götürdü. iki kök iki ile iki kök ikiyi çarparsak sekizdir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak arkadaşlar. İç teğet çemberin yarıçapı altı kök üç santim olan düzgün altıgenin çevrel çemberinin yarıçapı kaç santimdir demiş. Bir düzgün altıgenimiz varmış. İç teğet çemberi diyor. İç teğet çemberini çiziyorum.
İç teğet çemberinin merkezi O ise yarıçapı altı kök üç birimmiş. Bana çevrel çemberinin yarıçapını soruyor. Çevrel çemberini çizdim. O zaman burası da çevrel çemberin yarıçapıdır dedim. Bana burayı soruyor. Biliyorum ki çevrel çemberin merkezini köşeye birleştirdiğimizde buralar altmışar altmışar oluyordu. O zaman burada doksan altmış otuz üçgeni oluştu. O zaman altmışın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı altı, doksanın karşısı da iki katı olacağından on ikidir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C D F düzgün on üçgen olduğuna göre E O B kaç derecedir diye sorulmuş. Bu tür sorularda arkadaşlar çemberden yararlanmak işimizi bayağı kolaylaştırır. Biliyorum ki bir çemberde bir açı çizdiğimizde bura alfa ise ters açıdan burada alfadır. Alfayı bulurken her iki tarafta gördüğümüz A B yayıyla C D yayının toplamlarının yarısını alıyorduk. İşte bundan yararlanalım diye hemen ne yapabiliriz dedim. Bir çevrel çemberini çizdim düzgün on ikigenin. üç yüz altmışı on ikiye bölersem her bir kenara otuzar derece düştü. Bu açıya x dersem ters açıdan burası da x'tir dedim. X eşittir her iki taraftan gördüğü yayların toplamının yarısıdır dedim. O zaman x'imiz otuz derece arkadaşlar. E biliyorum ki düz bir doğru yüz seksen derece. X'imiz otuz derece ise alfaya kalır yüz elli derece arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C D F düzgün on üçgen olduğuna göre F M A açısı kaç derecedir? Biliyorum ki düzgün on üçgenin üç yüz altmışı on ikiye bölersek bir dış açısı otuz derecedir. O zaman hemen şu D C'yi uzatırsam sağa ve sola otuz, otuz, iki için toplam bir dıştan burası altmış gelir. Aynı şekilde aşağıda da yaparsak otuz otuzdan burası altmış gelir. E bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacağı için alfaya da altmış derece kalır arkadaşlar.